Mesudiyen başına, Koylisar'ın taşına, karlar yağsın sevdiğim benim gibi başına, karlar yağsın sevdiğim benim gibi başına. Olsun meletim olsun, güzellerin bol olsun, Mesudiyem içinden birisi benim olsun. Olsun meletim olsun, güzellerin bol olsun, su şehrinin içinden birisi benim olsun. Karahisar'ın dağları, su şehrinin bağları, oranı güzel oynar Çamoğlu'nun ağları, oranı güzel oynar Karahisar'ın ağları. Olsun meletim olsun, güzellerin bol olsun, Aluşran'ın içinden birisi benim olsun. Olsun meletim olsun, güzellerin bol olsun, şu Koylisar içinden birisi benim olsun. Sallan şimdi, dik oyna, bozma, dik dik, haydi bakayım. Alhadın erisine, ben yandım birisine, Allah nasip eylesin güzelin birisine, Allah nasip eylesin güzelin birisine. Olsun meletim olsun, güzellerin bol olsun, şu ordunun içinden birisi benim olsun. Olsun meletim olsun, güzellerin bol olsun, şu Tokat'ın İçinden birisi benim olsun. Şimdi hazır ol. Pınarlı yaylasında, şenlikler havasında, arkadaşı kaybettim dumanlı havasında. Ben Yunus'u kaybettim dumanlı havasında. Olsun meletim olsun, güzellerin bol olsun. Mesudiyem içinden birisi benim olsun. Olsun meletim olsun, güzellerin bol olsun. Şu ordunun içinden birisi benim olsun. Harmanı yeller almış, bostanı seller almış. Şu meletten yar sevdim, onu da eller almış. Oranın başındayım, mendilim yok elimde. Yar mendilin var ise bir mendil ver elime. Oranın başındayım, mendilim yok elimde. Yar mendilin var ise bir mendil ver elime. Harmanın yabasına vuruldum abasına, istedim de vermedi dargının babasına. Oranın başındayım, mendilim yok elimde. Yar mendilin var ise bir mendil ver elime. Oranın başındayım, mendilim yok elimde. Yar mendilin var ise bir mendil ver elime.
Su şehrinin havası, alucranın modası, ne de güzel oluyor Karahisar'ın havası. Oranın başındayım, mendilim yok elimde, yar mendilin var ise bir mendil ver elime. Oranın başındayım, mendilim yok elimde, yar mendilin var ise bir mendil ver elime. Te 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 te. Şimdi oyna uşağım, haydi döktür, salla omuzları, dik oyna, haydi.
Çaltepe'de gerçekten evlenen adam genç ve dinamik kalıyor. Benim zaten bu genç kalmamın tek nedeni bu sütlü yememden dolayı. Sütlüyü yedik ya on beş yaş daha gençleşiyorum. Çünkü çünkü Çaltepe'den evliyim, gururluyum, mutluyum.
Sütlü yesen.
Sütlüye bak, sütlüye. Tam organik.
Hacı boğurtlar nerede vallahi?
Ne yapacaksın? Ne yiyecek mi?
Ey.
He?
Toplayacak, toplayacak.
Boğurtlar nerede o?
Böğürtlen.
He.
Konuş.
Bizim o dağçılar dolu.
Vallahi.
Çaltepe köyünde, Bacanağımın mevkisinde
Varsak biraz toplayabilir miyiz?
Ya şimdi böğürtlen şimdi toplanacak zamanı.
armut, armut her türlü çeşitlerinden sütlü, sütlü.
Her derde devadır.
Yani bunu yiyen adam ömrü tamamen uzuyor.
Ahlat mı?
Ölüme veda eder yani. Çünkü neden?
Organik.
Çaltepe'nin meşhur cevizi, armudu, sütlüsü, kuşburnusu hele de çok meşhurdur.
Hay hay da kuş bunu bekledim.
Gerçekten gelsinler yesinler, tam turistlik bölgesi.
Bir de yiyeyim ondan sonra.
Parçalar seni öldürür la.
Kim?
Parçalar her şeyi methetmişsin.
Canım burada baldızı var, öldüremez kimse.
Konuş konuş.
Aysel, Aysel bak bir aşağı bak.
Gel. Aysel.
Aysel.
Efendim?
Kamerayı.
Armut oyasını kim yer?
Herhalde başında gezendir. <laughs>
Aha.
Enişte al.
Hacı kaf kafalara dikkat.
Eniştem koya gelecek. altmış kiloydu. Sütlüğü yedi, seksen kiloya çıktı.
Allah helal olsun ha.
Sirkelesin su.
Aha. Nasibimi aldı. <laughs>
Kafaya mı geldi?
Herhalde.
Vurdu mu?
Vurdum yağmura kumbede yıkıldı.
Ha.
Elinde hindi kaldı haptalıyım.
Si Sirkele bakayım. Şey.
Dur hele biraz yukarı çık.
Tam düşerken yakala. Çok görmüş çok. O görmüş huylandı.
Düşersin ama dikkat et.
Yok, acımsıya dönüyor ya, dönmemiş.
Yok yok.
<coughs> O acı olanlar, şey, kurtlu olanlar.
Aha.
Kaç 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 kaç.
<laughs>
Şekerin içine düştü.
Vallahi şeker.
Şu şekeri bak. Şu sütlünün güzelliğine bak.
Armut da ağzının tadını bilir.
Bir ısır bakalım nasılmış.
Şekeriyle oh yarasın.
Aa, şuna bak.
Öbür tarafa geç de topla bacı. Ora kalacak çünkü. Ora kilitli, ben oraya giremiyorum.
Yeter, ben oraya hoplarım alırım.
Ana ben sana bir haftadır diyorum ki onları topla, yerdekileri. Konuş Necattin, konuş.
Ne konuşayım daha?
Kamera boş geçmesin.
Ne konuşayım daha?
Abla poşet olsa toplardım.
<laughs>
Poşet hemen ben alayım, aşağıdan alayım da geleyim.
Bunlar kireç yapmış, şu gonilerini çek.
Bayılıyorum şu sütlüye be. Ahmet'den gitti be.
Ee?
Evet.
Babam mı?
He.
Kızlarıma gösterirsin. Ana deliler kızlarım.
Selam gönder.
Ee, prenseslerime selamlar.
Ha.
Anam şey ineklere e, bozukları topluyor. Kurtluları kurtluları.
Kurtlu yok kız, hepsi sağlam. Ben şöyle buzağılara toplandı.
Yok yere şu. Hacı sen şuna koy. Ana al sen de kaç.